Katil İsrail kana doymuyor. Gazze'yi yerle bir ederek kırk iki bine yakın sivili katleden işgalci İsrail bu kez Lübnan'ı hedef aldı. Günlerdir bomba yağmuruna tutulan ülkede Hizbullah lideri Nasrallah da hayatını kaybetti. Hizbullah, askeri komutanlarından Ali Karaki'nin de aynı saldırıda öldüğünü bildirdi. Orta Doğu'da gerilim sürüyor. Filistin'in ardından Lübnan'ı hedef alan İsrail, düzenlediği kanlı saldırılarla birçok sivili katletti. Son olarak Beyrut'ta bulunan Hizbullah'ın ana karargahını vuran İsrail ordusu, Hizbullah lideri Hasan Nasrallah'ın öldürüldüğünü açıklamıştı. İşgalci İsrail'in Nasrallah'ı öldürdüğü hava saldırıları Beyrut'ta büyük yıkıma neden oldu. Lübnan medyası, savaş uçaklarının ağır bombalarla gerçekleştirdiği saldırıları, iki bin altı yılında İsrail ile Hizbullah arasında yaşanan savaştan bu yana Beyrut'un maruz kaldığı en ağır hava bombardımanı olarak niteledi. Hizbullah askeri komutanlarından Ali Karaki'nin yirmi yedi Eylül'de Hasan Nasrallah'ın hayatını kaybettiği İsrail saldırısında öldüğü bildirildi. Hizbullah'la sekiz Ekim iki bin yirmi üçten beri kontrollü çatışmalara devam eden işgalci İsrail ordusu, yirmi üç Eylül'de Lübnan'ın güney kentlerinin yanı sıra Beka ve Baalbek bölgelerine yüzlerce hava saldırısı düzenledi. Lübnan makamlarına göre Hizbullah'ın kullandığı iletişim cihazlarının patlatıldığı on yedi Eylül'den beri yüz dördü çocuk ve yüz doksan dördü kadın olmak üzere toplam bin elli iki kişi hayatını kaybetti. İsrail bombardımanı nedeniyle ülke içerisinde yüz elli bine yakın kişi yerinden oldu. Ülkenin güney kesimlerinden başkent Beyrut ve kuzeye göç dalgası devam ederken Suriye'ye on binlerce kişinin göç ettiği belirtiliyor. Hizbullah ise İsrail'e roket ve füzelerle karşılık veriyor. İsrail tarafında çoğunlukla ordu üslerine hedef alan bu saldırılarda büyük bir hasar bildirilmedi.